Arkadaşlar bugün sizlerle basketbol arena oynayacağız. Evet, devam ediyoruz. Az önce bir sorun oldu. Evet. Diğer işte bu be. Taçlükten bir Eren Cenkoğlu golü. Ne oldu lan? Oyunun bu kasmaları beni yedi. Olursa gol atayım da ne olursa olsun. Adam olun lan. Son 8 saniye. Ah be attı. Of. Onu ne kurtardı be. Hadi lan. Lan poşt attı. Ve kazandım. Kazandım arkadaşlar.
Yeah.
Gülelim şunlara. Çok güzel güldük. Şimdi sıradaki maçımıza geçelim. 1 dakika 3-4 saniye olmuş lan. Bu bakın ben bozayım. Bunlar 2 kişi ama ben 3. Hadi gel bakalım buraya. Eziklerin lordu. Ah. Oh. Eziklerin lorduna 300-500'lük bir hareket. Oh. Adam. İşte bu. İkilik. Ya. Eziklerin lordları sizi. Of. Beni geçtiler ama bir sayı farkla. Ay. Hadi kızım. İşte bu be. Haydi kızım benim. Haydi. İşte bu üçlük. Üçlüğü bastım. Yine bunu Masoma yapmış arkadaşlar. Atamazsın ki. Tamam mı? Kazandık. <laughs> Gerizekalılar. Çok güldük ya bunlara. Neyse yeter bu kadar. Hayır istemiyoruz. Adam güçlendirebilir miyiz? Bakalım. Hayır. Lanet olsun.
Hadi gelin beraber birer daha Süper Lig'imiz.
Go team!
Mega Lig'e gelmeme çok az kaldı. Mega Lig. Şaka yaptım. Oyuna yükler yüklemez oyuna geçtim arkadaşlar.
Oh yeah.
Hadi gel bakalım buraya zombilerin lordu. İşte bu. Allah bela. Ulan be. Of. Allah belanı attı ya. Bir sayı fark var. Allah bela. Hayır. Şunu bir rahat at. Şöyle bir rahat gol atamadık arkadaşlar ya. Üf. Kaybetmek istemiyorum. Allah belanı vermeye. Oğlum son bir gol kalıp bitiyor lan her şey. Uf. Tamam 13-12. Allah. Hep siz mi yeneceksiniz lan? 15-15. Attı. Karını evladı seni. 17-17. Berabere kalmam lan ben. İşte bu. Eziklerin lorduları sizi. Kazandık. Çok güzel yendim ama. Aferin bana Eren.
Go team!
Bunda bir de spiker olsa var ya çok iyi olurmuş ha. Aha. Oo. Hadi gel bakalım eziklerin lordları sizi. İşte ilk golü attın Eren. Aferin. Of. Ezik. Eziklerin 1060. Aa, nasıl alıyor bak, hileye bak. Hileye bak. Nasıl alıyor? Hileye bak. Piçlerdeki hileye bak arkadaşlar. Şuradaki hileye bak. Hileci ahbaplar. Şöyle bir güzel de top. Of. Bunu attı. Tamam, buna bir şey demiyorum. Ay. Of. Ulan be. Ne yaptı yalnız var ya.
Ne yapıyorsun lan? Hayır. Oy. O değil, o değil. Çok çekişmeli gidiyor lan. Oğlum. Hayır, bir sayı farkla. Lan bir sayı farkla yendim arkadaşlar. Şu an bir sayı farkla yendim lan sizi. Aslanım Eren, en büyük sensin. Sen diss şarkı bile atarsın lan. Bu arada şarkımız da gelecek. İçelim. Aa, tamam. Tamam, bir şey demedik ya. Bir şey demedik ya. Uf ya. Herkesi ben suçluyorum ben.
Go team!
Şimdi maçımıza tekrar geçelim biz. Seviye 28 çıkmasın. Uf, çık. Ah, seviye 6. Öldük. Abi ne haber abi? Basketbollarla nasıl abi? Ah abi yanlış. Oy, push. Push herifin kelini seni. Oğlum adam çok iyi. Cücüklerin orada. Oy. Aslanım. Adam olun le. Bak işte bunu yapmayın ya. Bay bay. Uf. Aslanım Eren, en büyük sensin. Başka büyük. Oh. Lan bir sayı farkla kaybedeceğim. Bir sayı farkla yendim. Arkadaşlar bir sayı farkla yendim. Çok heyecanlı gitti lan. Keserim hepinizi. Arkadaşlar bu oyunu ücretsiz oynayabilirsiniz. Linki bırakmıyorum. Video sonu kendisi çıkacak. Güzel bir oyun.
Go team!
Öneriyorum. Verdim ben. Ben bunu oynarım. Kafa topu bunda yine Masomo yapmış. Masomo'yu da göstereceğim bu arada. Sonra konuşma yapacağız. Eren Edge. Bu arada arkadaş olabiliriz bunda. Vay amına.
Allah belanı. Ay. Lan oğlum Allah sizi versin. Piç. Amin ne lan? Arkadaşlar böyle vurmanıza gerek yok. Ben vuruyorum sadece. Ha böyle de atabilirsiniz. Şu orta sahaya gelmeniz gerek. Bak attı. Bay bay kardeş. Yavaş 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 atma push. Vurdum bir daha vurdum. Kız da güzel oynuyormuş he. Of. Üçlük. Push oğulları gücü adına. Oha. Bay bay kanki. 16 ne? İşte bu. Allah belanı. Hayır. Bu golü atan atıyor arkadaşlar. Hayır. Lan oğlum. <laughs> Oyun baka girdi şu an, çok güzel. Lan çok pis gidiyor. Çok pis gidiyor lan şu an. Lan burada Hadi gir lan. Lan çok pis gidiyor. Lan piçlere bak ya. Oo! Kaybetti. Kaybetti. Hep bu piç yüzünden. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eminim beğenmişsinizdir. O zaman biz de bay bay diyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, dediğim oyun buydu. Basketbol Arena. Böyle güzel oyunlar yapabilirsiniz kendinize. Bunu da yine aynı Masomo yapmış. Bilmiyorum. Oynayabilirsiniz.